Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni de gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Gecenin bu saatinde gündüz çok yoğun çalıştığım için arkadaşlar ancak ve ancak gecenin bir saatinde videolarımı çekebiliyorum. Yorgun olmama rağmen hiç üşenmiyorum. Çünkü neden? Hem size bilgi vermek istiyorum hem de güzelliğime çok düşkünüm. Kendim de uyguluyorum zaten yaptığım maskeleri. Geçen videomda maske tarifi, soğan maske tarifimi e, izleyenler bilir. Çok fazla teşekkür aldım. Ben teşekkür ederim. İzlediğiniz için, uyguladığınız için ben çok mutlu oluyorum. Benim yararlandığım deneyimleri, maskeleri, güzellikle alakalı ne varsa hepsini sizlerle paylaşıyorum. Ve memnun kaldığınız zaman ben iki kat daha memnun oluyorum. Evet, bu akşam da size siyah noktalarımızdan nasıl kurtulacağız? Ölü derimizden nasıl kurtulacağız? Ee, artı ince çizgilerimizden, hatta ağız kenarındaki bu kırışıklardan, gülmeyin, gıdı önemli. Artık gülüyorsunuzdur bana çünkü gıdıya takıntılı olduğumu biliyorsunuz. Bir maske tarif edeceğim. Maskemi içeriğini şöyle kısaca anlatayım. Nescafe, gül suyu ve jelatin. Jelatini aktarlardan alabilirsiniz. Çok basit, çok kolay, çok az e, malzeme ile yapılan ama etkisi müthiş. Zaten göreceksiniz ilerleyen dakikalarda. Evet, başlayalım. Bir kaşık Nescafe koyuyoruz arkadaşlar. Bazı Nescafe'ler böyle tane tane oluyor. Onları e, ezin. Ezince daha iyi oluyor. Benim Nescafe'm biraz daha toz halinde olduğu için çok ezmeye gerek kalmıyor. Evet, kokusu çıkmasın. Gül suyu arkadaşlar. Bir kaşık gül suyu ekliyoruz kahvemize. Ve iyice karıştırıyoruz. İçinde hiç pütürcük kalmasın. Topaç topaç bir şey kalmasın.
Kahveyi anlatayım birazcık. Kahve ince çizgilerimizi, kırışıklarımızı açıyor arkadaşlar. Ölü derimizden arındırıyor. Siyah noktalarımızdan arındırıyor. Evet, iyice karışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kontrol ediyorsunuz. İçinde hiçbir şekilde topaç topaç bir şey kalma, kalmayana kadar karıştırıyoruz. Sonra da bir kaşık jelatin ilave ediyoruz. Jelatin cildimizin elastikiyetini arttırıyor arkadaşlar. Evet, biraz olsun, bir kaşık oldu. Bunu da iyice karıştırıyoruz. Sonra da yine benmari usulü on dakika ocağın üstünde, suyun içinde karıştıra karıştıra iyice eritiyoruz. Jelatinimiz iyice eridi arkadaşlar. iki dakikamız kaldı. iki dakika sonra maskemiz tamam olacak. Şu şekilde akışkan olması gerekiyor. Zaten biraz soğuyunca katılaşıyor birazcık. Sıcakken zaten yüzümüze yapmıyor. Soğumasını bekliyoruz. Oh, ne güzel koktu gül. Gül suyu da var ya içinde, gül suyunu herhalde hiç aramızda bilmeyen yoktur. Cilde ne kadar faydası var. Tonik olarak da kullanılıyor zaten temizlikte. Cilt temizliğimizde. Yağ ay, yağ. Arkadaşlar maskemiz hazır. on dakikamız doldu. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde akışkan olması gerekiyor. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet. Böyle pekmez gibi. <laughs> Pekmezi andırdı. Ee, biraz soğuduktan sonra arkadaşlar bu dört kullanımlı, kullanımlıktır. Su konuşamadım. Ee, biraz soğuduktan sonra cildimizi yakmayacak seviyeye geldikten sonra maskemi uygulayacağım ve karşınıza böyle Arap bacı gibi çıkacağım.
Evet arkadaşlar, şöyle bir fırça yardımı ile yüzünüze sürebilirsiniz. Yarım saat kalacak. Sonra da böyle deri gibi soyacağız. Evet arkadaşlar, konuşamıyorum. Kurudu çünkü. Şu şekilde kaldırıyoruz bir tarafından. Ve yavaş yavaş şu şekilde. Tabii ben hem bakıyorum hem şey yapıyorum, o yüzden de. Şunu alalım. Böylece bütün siyah noktalar şununla birlikte çıkıyor. Ve ölü deri tabii ki aynı zamanda pırıl pırıl bir cilt çıkıyor. Gördüğünüz gibi alttan mis gibi parlıyor muyum? Evet. Sizin fazla zamanınızı almayayım. Ben devam edeyim böyle soymaya. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olun. Beğeni yapın. Lütfen. Sizi çok seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.